Günümüzde, ülkemizde şeytanın askerliğini yapan ilim adamları vardır. Ramazan geliyor, bazı tehlikelere karşı sizi uyarmam iktiza ediyor. Nedir bu tehlikeler? Ramazan pidesi hocaları. Bu hocalara dikkat edin. Bütün sene görünmezler, Ramazan'da Ramazan pidesi gibi ortaya çıkarlar. Hemen şunu duyarsınız. Teravih diye bir şey yoktur. Var mı bunlar televizyonda, görüyor musunuz bunları? Var. Her sene muhakkak Ramazan'da bunlar türüyor. Bit gibi ortaya çıkıyor. Saçlarımızı kazıtmamız lazım ki bitler ölsün. Bunlara dikkat edin. Oruca gerek yoktur. Fakire fukaraya et ver, oruç tutma. Namaza gerek yoktur. Namaz yerine sadaka ver, bu da kafidir. Mühim olan iyiliktir. Allah'ın bize yapmış olduğu bütün emirlerin gayesi iyilik yapmaktır. Ne kadar güzel yaklaşıyor, görüyor musun? Ne kadar ince yaklaşıyor. Bir de ne diyorlar? Bu da meşhur kelime. İslam'ı şekilleştiriyorlar. Şekil dini yapıyorlar İslam'ı. İslam bir şekil değildir. Din değildir. İslam bir ruh dinidir. Bir sevgi dinidir, yardımlaşma dinidir. Şekillerden ibaret değildir İslam diyorlar. Bak şimdi. Bu kelimeyi açmak lazım. Baktığın zaman çok samimi, içten bir kelime gibi. Ha, demek öyle ha. Ne demek istiyor? Namazın şekline bakmanıza gerek yok. Yani eğilmek, kalkmak değildir namaz. Namaz Allah Teala'yı biraz düşün, gözlerini kapat, kendini Kabe'de hisset, namazını kılmış oldun. Böyle sapıklık olur mu kardeşim? Böyle iş olur mu? Kurbana gerek yoktur. Kurban kesmek zorunda değilsiniz. Kurban yerine git kasaba iki kilo et yap. Yağlarını ayır. Mahallendeki üç tane fakire ver. Sen kurbandan daha büyük bir iş yaptın. Hocalar saf insanları, saf Müslümanları, cahil Müslümanları böyle kandırıyorlar. İçten gibi görünüyor, samimi gibi görünüyor. Hac yahu Araplara gidip para yedirmene gerek yok. Ne işin var senin orada? Bırak, boş ver, gitme. Burada fakir fukarayı doyur, hacca gitmene gerek yoktur diyorlar. Böyle böyle fiillerle aldatıyorlar, kandırıyorlar. Ama İslam, bu kelimemi unutmayın. İslam bir şekil dinidir. Şekil. Şekiller olmadan İslam yoktur. Ben şekilsiz bir İslam yaşarım diyen dinden çıkmıştır. Namazın bir şekli vardır. Bu şekli Efendimiz Aleyhisselam'a kim öğretmiştir? Cebrail Aleyhisselam öğretmiştir. Bakın sözlerle öğretmedi. Miraç'tan hemen sonra ne zaman beş vakit namaz farz oldu? Miraç'ta farz oldu. Farz oldu ama bunun bir şeklinin görünmesi lazım. Miraç'tan önce sabah ve akşam namazı. İki vakit namaz farzdı bize. Miraç'ta beş vakit namaz farz oldu. Cebrail Aleyhisselam Miraç'ın hemen sabahında Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ve sen geç şuraya otur ey Allah'ın Resulü, şu anda sadece beni izle dedi.
Sabah namazını böyle kılacaksın dedi. Tak ayağa kalktı. Rükû, secde, kaide, okuduğu dualar, bunların tamamını görsel olarak Sultanımız Aleyhisselam'a gösterdi. Öğle namazı böyle, ikindi namazı böyle, akşam namazı, yatsı namazı böyle. Ey Allah'ın Resulü dedi. Efendimiz Aleyhisselam bizzat gördü, şekli gördü. Namazın şeklini gördü. Şimdi bir adam akşamleyin evine gitse, yatsı ezan okusa, karanlık bir odaya geçse ve dizüstü çökse, kıbleye doğru dizüstü çökse ve şöyle dursa, bir namazın, yatsı namazının kılınma dakikası on beş dakikadır. Ama bu adam bir saat boyunca şöyle dursa, bu adam Allah indinde yatsı namazını kılmış sayılıyor mu, sayılmıyor mu? Sayılmaz. Neden? Çünkü şekli yerine getirmedi. Allah onu istemiyor ki. Allah bu şekli istiyor. Benim peygamberim böyle yaptı, sen de böyle yapacaksın diyor. Ama bu hocalar ne diyor? Şekle gerek yok. Gerek yok. Teravih bir şekildir. İki rekat bile kılsan olur. Kardeşim, bu kadar sahabi, bu kadar alim, bu kadar milyonlarca Müslüman yirmi rekat olarak kılmış. Sen neden böyle söylüyorsun? Nafile namazdır. İki rekat kılsan olur ama rekat, rekat sayısı olarak Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu yirmiye bağlamıştır. kırk kılan da vardı, on kılan da vardı. Ama Hazreti Ömer'in içtihadıyla yirmide netleşmiştir. Biz Müslümanlara da bin seneden fazladır yirmi olarak kalmıştır. Sen niye eski köye yeni adet getiriyorsun? Bu Ramazan pidesi hocalarına dikkat edin. Allah rızası için.